Herkese merhabalar. Meme büyütme ameliyatları sıklıkla soru aldığımız ve yoğun olarak yaptığımız ameliyatlardan bir tanesi. Meme büyütmenin hala en etkili ve en güvenilir yöntemi meme protezleridir. Nadir vakalarda yeterli yağ dokusu varsa yağ enjeksiyonuyla da meme büyütme ameliyatı yapılabilir. Ancak etkili bir büyütme için yine ilk tercihimiz meme protezleridir. Meme büyütme ameliyatı isteyen bir hastayla ilk yapmamız gereken şey bir ön görüşmeyle hastanın beklentilerini belirlemektir. Hastanın beklentileri anlaşıldıktan sonra muayene aşamasında hastanın göğüs çapı, meme taban çapı belirlenerek isteklerinin ne kadar karşılanabileceğini gözlemliyoruz. Birlikte uygulayacağımız protezin boyutuna karar veriyoruz. Protezin hangi bölgeye yerleştirileceğini konuşuyoruz. Ameliyatımız yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar sürüyor. Hastamızı hastanemizde bir gün kadar misafir ettikten sonra taburcu ediyoruz. Taburculuk sonrası 2-3 gün kadar ev istirahatimiz var. Ev istirahatinden sonra hastalarımız masa başı işlerine dönebiliyorlar. Birinci haftadan sonra hafif aktivite, efor gerektiren işlerine başlayabiliyorlar. Ancak ağır iş, ağır spor, ağır yük kaldırma gibi efor gerektiren işlemlerin bir ay sonra yapılmasını tercih ediyoruz. Bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi Instagram hesabımdan ve YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz.